Ama o çizgiler bize ne yapıyor? Bir plan hakkında, bina hakkında, saray hakkında müthiş malumat veriyor. Kendisinin hiçbir özelliği yok çizgiden başka. Ve ben onu oda olarak kabul ediyorum. Dairem olarak kabul ediyorum. Onun üzerinden satın alıyorum. Peki bunların bir kıymeti yok. Sadece gösteriyor diye çöpe atsak nasıl planlama yapacağız? Projeleri nasıl çizeceğiz? Mimarlar nereden oluşacak? İşte benim mülküm, benim saltanatım, benim şirketim, benim evladım, benim ömrüm, benim hayatım diyoruz ya. Hepsi böyle çizgi gibi, nokta gibi yani. Hiçbir özellik onlarda yok. Derece, 100 santigrat derece kaynamayı gösterir, kendi sıcak değildir. Eksi 55, 70 derece donmayı gösterir, kendi soğuk değildir. Değil mi? O metre bir uzak, uzaklığı gösterir, kendinde de uzaklık diye bir şey yoktur, kendi yok. Kağıt ya şey var, tahta var veya şerit var, demir var. Metre diye bir şey yok. Nasıl insanlar bu hakikatte olmayan mevhum şeyleri kabul ederek dünyevi standartlarını mükemmel bir şekilde sevk ve idare ediyorlarsa? insanların da sahiplendikleri, benim dedikleri hiçbir şey onların değildir. Hepsi Allah'ın lütfu ve keremidir. İş olsun diye usulen benim diyorum ki, Rabbimi buraya usulen metre demişim, nasıl kumaşları sağlıklı ölçüyorum. Şu demire kilo demişim, nasıl teraziler adaletli bir şekilde çalışıyorsa, ben de benim demekle, benim mülküm, benim ilmim demekle Allah'ı bilmekte bir terazi, bir ölçü, birimi vazifesi ifa ediyor. Rabbimi tanımanın yolu oluyor. Mahiyeti beşerde pek ince bir ip. Allah insanı yaratırken bir enaniyet denen bir ip atmış. Halıyı dokurken ipler atılıyor ya nakışlar için. Bak hayvanlara atmamış, nebatata atmamış, meleklere atmamış. İnsanlara insan nakşını nakşederken bir ene diye bir ip daha atmış. O sayede insanlar imtihana talip oluyor. Onu çek imtihanda muhafız. Ya hayvanattan binler ve meleklerden bir grup oluruz ki insanların iradeyle iş yapması önemlidir. Tahakküm altında iş yapmanın bir değer ve kıymeti yoktur. Melekler de tahakküm altındadır. Emre itibar noktasında irade sahibi değillerdir. Hayvanat da öyle nebatı. Bir tek insanı Cenab-ı onuruna şerefine bakın ki bize irade vermiş. Kulum kendin kararınla yap diyor. Bu büyük bir şereftir. İşte bunun da altında ne var? Ene. Allah bu emaneti semaya, arza, dağlara yüklemiş, denizlere yüklemiş. Onlar bu emanetin altına girmekten sakınmışlar. Korkmuşlar. İnsan bu emanetin altına girmiş. Ve o sebeple o enaniyeti omuzuna alarak insan olarak yaratılmış, imtihana tabi olmuş, önünde iki ana cadde açılmış. İnananlar inanmayanlar, kazananlar, kaybedenler, şerefliler, tersi, terbiyeller tersi de var. Onurlular, onursuzlar değil mi? İnsan unsurunda bu ayrım var. Hayvanatta yok. Yok yani şereflatlar, atlar, var mı öyle bir şey? Haysiyetli koyunlar, haysiyetsiz koyunlar var mı abi? Ahlaklı keçiler, ahlaksız keçiler yok yok. Niye? imtihan yok, enaniyet yok ki mukayesesinde sınıfta kalsın. Ama o özellik insanda olduğundan dolayı her vasfın altına milyarlarca insan girer. İşte imtihanın neticesinde sınıf taksimi bu hikmete medni olmuştur. İnsanın vücudunda şuurlu bir kıl sahipleniyor ya, şahsın kitabında bir elif, ne demek? Adem. Neyle yazılır Adem? Elif. Del, mim. Dediler elif kıyamı del rüküyü mim secdeyi gösterir. Doğru. Kuluz ya. Bir de Adem kelimesinin ilki eliftir. Enaniyeti işaret eder. İnsanı insan yapan o benlik ve sahiplenme hissidir. Bir aslan o kadar kabile idare ediyor ama ben idare ediyor, ettim diyemez. İdarenin ne olduğunu bilmediğinden dolayı Rabbinin idareci olduğunu bilmez. Bir adam ailesini terbiye eder, idare eder. Ben idareciyim değil, şirketi terbiye eder. Allah'ın da alem nasıl terbiye ettiğini mukayese ederek bilir. O mukayese olmasa Allah'ını bilemez, Rabbini tanıyamaz. Ben biliyorum der. Bilmen bütün hakkı Allah'a aittir. Hiçbir şartı yerine getiremez bilmekle ilgili. Ama ben biliyorum demese Allah'ın alim olduğunu bilemeyecek. İlim ney bilmiyor ki alimliği de bilsin. İşte Rabbini Allah, Rabbimizi bize tanıtmak için ilim sahibi olduğunu, sanat sahibi olduğunu, kudret sahibi olduğunu, irade sahibi olduğunu, bak biz irade sahibiyiz. Neyin ol, bunlar ne olduğunu bileceğiz ki? Ben murad ettim ders yapıyorum, murad ettim ders izah ediyorum. Allah da murad etmiş, kainatı idare ediyor. Bir anda her şeyle konuşuyor. Yani şu konuşmayı, şu ilmi, şu iradeyi bilmesem, anlamasam bu ölçü olmayacak bende. Rabbimi de bilemeyeceğim. Merhamet nedir bilmezsem rahim için nasıl anlayacağım? Şefkat ne olduğunu bilmezsem Cenab-ı Hakk'ın şefkat olduğunu nereden bileceğim? Bir insan 3-5 evlat yetiştirir. Hadi 10 tane yetiştirsin. 10 evlat yetiştirsin. Değil mi? Onlar bunları terbiye ettim Allah'ın bu kadar mahlukatı terbiye ettiğini bilir. Peki bir kedi mi boyu kaç evlat yetiştirir? He? Biz ona yarışabilir miyiz? Her yıl üç beş tane. Hayatı ve altmış yetmiş tane kediyi terbiye eder. Aslan gibi onlar ne yapar? Değil mi? Ortalıkta yaşatır. Şimdi burada terbiye etmeyi bu hale bakarsa en iyi kimin bilmesi lazım? Hayvanların kedileri bizde daha fazla evlat terbiye ediyorlar. Ağaçlar daha fazla. Birkaçının kaç yavrusu var? Malatyalılar bilir. Orduzulu yok mu? Ya. Peki Belki 2000 bin, üç bin başında 5000 bin ne var? Yavru var. Bir anda hepsini em, emziriyor, büyütüyor. Ama Allah'ı bilmek için gönderilmediğinden dolayı ben bunları terbiye ettim diyemiyor. Hayvanlar da diyemiyor. Öyle bir görevleri yok çünkü. Allah'ı bilmek gibi. Ama ben 3-5 çocuk terbiye ederim, adam ederim, terbiye ettim derim. Allah'ın Rab olduğunu bilmem için bunları söylerim. Yoksa terbiye evde ben hayvanların yanında sınıfta kalırım. Adam diyelim ki 300 kaç kere kaldırdı Naim Süleymanoğlu? 250. Kaç? 250 di. inşallah doğru söylüyor. 250 kiloyu kaldırdı din pehlivan oldu. Halter şampiyonu. Bak dikkat et. Ondan daha ağırını fil kaldırıyor. Kim ona kordela takmıyor. Bak çünkü niye? Onun amacı yük kaldıranı bilmeye bilmek değil, yük kaldırmak. Yük kaldırmaktan daha önemli farkına varmak. İşte bu enaniyet. Bir adam 10 kiloyu tutar kaldırır ben bunu kaldırdım der. Niye ben bunu kaldırdım diyor. Fil bir tonu kaldırır kendi zaten bir iki üç ton. Bir tonu kaldırır ben kaldırdım diyemez. Sahiplenemez. Sahiplenmek icabese kimin sahiplenmesi lazım? Filin, affedersiniz öküzlerin, develerin. Niye diyemiyorlar? Allah'a bilmek için göndermemişler ki mukayeseyi yapsınlar. Yük taşımak için göndermişler. Ama ben 10 kiloyu kaldırım, bunu kaldırdım derim. 250'yi kaldırdım da madalya takarım. Halter şampiyon olarak ilan ederim. O da ne yapar? Onu kaldırmakla benden dahi Cenab-ı Hakk'ın alemi kaldırdığını bilir. Tefekkür yolunda devam eder gider. İnsanlara sahiplenmişse bundan verilmiş. Hakiki kaldırmak nedir biliyor musunuz? Naim Süleymanul rahmetli o kadar kiloyu kaldırıp ben bunu kaldırdım derken şunu düşünecek. Bir dakika. Beni de, yükümü de, he? arzı da kaldıran biri var ya. Ben ne gururlanıyorum ya. 250 de kaldırmak mıdır? Bir de ayağını yere basmış kaldırıyorum diyor. Hakiki kaldırmak ne? Sıçra kaç tane ayakta duracaksın? Ben kaldırma ona derim. Anlatabildim mi? 250'yi alacak, sıçrayacak Naim Süleymanoğlu. Kaç sene ayakta duruyorsa havada. O zaman alnından öpüyor. Hakiki kaldırmak odur. Ayağını yere basmış. Ben bunu kaldırıyorum diyor. Valizini almış bizde bir köylü. Şeye vermiyor. Bagaja para veriyorum. Elinde tutmuş. He? Ben bunu götüreyim diyor. Bak size para vermem. Otur aşağı dedi. Şoför koy üstüne dedi. Yani otobüsten haberi yok. Bak yükümü ben taşıyorum. Buna bagaj parası vermem diyor. Yakıştı mı şimdi bu? seni de otobüsü de götüren bir şoför var burada efendi. Evet. İnsanın vücudunda şuurlu bir kıl. Şahsın kitabından bir elif kıymetinde ve miktarında olan enenin iki veci vardır. Biri hayra bakar. Bu vecihle yalnız feyzi feyize kabildir, kabili feyizdir. Hayra bakan yönünde enaniyet nedir? Sadece tecelligahtır. Kendinden bir şey yapamaz. Vereni kabul eder. Allah isterse yapar, istemezse yapmaz. Ama Cenab-ı Hak genellikle insanın muradını, niyetini, külli iradesini adeta şart yapar. Adet üzere şart yapar. Kolum, ne istersen ben seni oraya götürürüm de. İmtihanında böyle olmalı kulun istediği yere gidememesi imtihanın olmaması anlamına gelir. Ya da niyet ettim namaz kılmaya sular kesiliyor. İçmeye niyet edince akıyor. Demek namazımı engelliyorsun. Bak doğrudur bu. Değil mi? Neyi arzu ediyoruz Allah bize yaptırmıyor ki? Neyi arzu edip yaptırmazsa mesul değiliz. Günahta ve sevapta fark etmez. Niyet ettim hacca gitmeye. Ömrün kifayet etmedi. Hacısın. Öyledir yani. Niyeti insanın önemli. Çünkü Allah müsaade etmezse müsaade etmediği anlara bir hesaba çekmeyecek. Şimdi ama insanın şerde eli uzundur. Hayırda eli kısa, şerde eli uzun. Niye? Bir tahriple birçok tahribat yapar. Bir bahçenin meydana gelmesi için on şart lazım. Hava, su, toprak, gübre, bahçıvan, gübreleme, çapalama değil mi? Bunlar sebep bir gül bahçesini yetiştirmek için. Gül bahçesinin solup ölmesi için bir şartın ortadan kalkması kafidir. Verme suyu, bahçıvan da çalışsa, güneş de olsa, gübre de versen o bahçe çöpe gitmiştir. Bak bahçenin hayatının devamı için on şartın tamamının olması lazım. Ortadan kalkması için bir şartın olmaması yetiyor. Bu sebepten dolayı insan tahribatta faildir. Yapmakta Fail değildir, münfaildir. Vereni kabul eder. İki, kainatın gidişatı Allah'ın sistemi insanın şer değil, hayır yapmasını salık veriyor. Alem hayır üzerine kurulmuştur. Şer üzerine değil. Bütün alem, bütün mükemmel hayır yapmam icap ettiği ben şerre gidiyorsam gene failim, gene müsebbibim. Ama Cenab-ı Buna rağmen bak ne yapıyor? Bir iyiliği en az yedi yazıyor. Yetmiş 70 yazıyor. Yedi yüz yazıyor. Yedi bin, yetmiş bin adama göre, zamana göre, mekana göre artırıyor. Bir günahı bir yazıyor. Ters olması lazım. Günah tahribat nevinden. Bütün bu müsbet sebepler varken benim muhalefetimle onların müessiriyetleri iptal edilmesi, yokluğa gitmesinden dolayı Allah'ın da muradı takdiri hayırdan yana olmasa sebebiyle değil mi? Allah bir sevabı bir, bir günahı bin yazması icap ederken rahmet ilahiye bak ki, onun şefkatine bak ki bir günahı bir yazıyor, bir sevabı en az yedi yazar. Yani Cenab-ı Hak pozitif ayrımcılık yapıyor hayır becesine. Bu şekilde bir imtihanda da bir insan eğer kazanamazsa bırakın yasın cehennemde ya, yani yazsın abi. Bu nasıl bir imtihan ki? Kopya çekmesi bile fazilet ya. Gene sınıfta kalıyor adam ya. Kurum namaz kıldım demiş. Yarım nasıl kılayım? Ha kopya çek. Peygamber nasıl kılmış? Bak çek sevaba gir bir de ya. Kopya çekiyorsun. imtihanı kazanıyorsun. Gene sınıfta kopya çekmeyi de beceremiyor adam. Ya Rabbi nasıl iman edeyim? Ha bak kitaplarda var. Fıkıh kitaplarında. iman böyle edilir. Çek kopya iman et. Böyle bir insan bu imtanda da sınıfta kalırsa cehennem hak etmiyor mu arkadaşlar? Kulun imtihanda kopya çekmek yasak. Değil mi? Cezaya tabi tutarlar. Tasdikname verirler, okuldan atarlar. Allah'ın imtihanı böyle şerefli, böyle merhametli bir imtihan. Evet. Mahiyeti beşerde ince bir ip, insanın vücudunda şuurlu bir tel, kıl, şahsın kitabında bir eli kıymetinde ve miktar olduğun enenin iki veci vardı. Biri hayra bakar, bu vecihle yalnız kabili feyizdir, fail değildir. Diğer veci ise şerre bakar, bu vecihte kendisini fail bilir. Enenin mahiyeti mevhumedir, yani terazi gibi, kilo gibi, metre gibi, sıcaklık gibi, derece gibi. Rububiyeti hayaliyedir. Ben terbiyeti hayalen söylüyor. Terbiyeden Allah'tır. Vücudu bir şeye hamil olamaz. Ben terbiye ettim diye yüzde birine, milyonda birine sahiplenemez. O Allah'ın nasibidir. Ancak mizanul hararet ne demek? Derece. Gibi. Vacibül vücudun rububiyetine ait sıfatı mutlakayı muhitayı bilmek için bir mizan vazifesi görüyor. Nasıl o derece basıncı gösteren barometre, basıncı gösteren de basınçtan münezzehtir, uzaktır. O derece soğukluğu, sıcaklığı gösteren de soğuk ve sıcak değildir. Aynen öyle de Allah'ın insana vermiş olduğu bu enaniyet, benlik, tesavvuf kabiliyeti, derece gibi, kilo gibi, metre gibi mahiyeti mevhumedir. Ama ölçmede, biçmede, tartmada adaleti, nizamı bulmakla büyük bir nimettir, değerli bir kıymettir. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha. <applause> أعوذ <أوظو> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون ولهم فيها منافع ومشارب افلا يشكرون واتخذوا من دون الله الهه لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون أولم ير الإنسان أنا خلقنا له أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم بلى وهو الخلق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة